Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, Eylül ayı astroloji yorumlarımı izlemeye hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi oldukça zor bir aya başlıyoruz ama çok güzel haberlerim de var size. 1 Eylül'de güneş tutulması gerçekleşecek. Güneş tutulmaları her zaman tarihsel olaylar meydana getirirler. Özellikle bireysel haritalarımız için, kendi tarihimizi yazmamız için katkıda bulunurlar. Yenilikler yaratmamızı sağlarlar. Bu anlamda oldukça verimli bir güneş tutulması. Başak Burcu'nun 9. derecesinde gerçekleşecek. T kare ile birlikte gerçekleşiyor. Kimi zorunluluklar iş ve sağlık hayatınızda yeni başlangıçlar yapmanızı sağlayacak. Biraz karanlıktan aydınlık çıkacak da diyebiliriz. Çünkü uzaktaki otoritelerin ve yöneticilerinizin baskısı neredeyse bütün ay boyunca üstünüzde olacak ama 1 Eylül'deki güneş tutulması bu anlamda bir hayli önemli. 9 Eylül'de Jüpiter Terazi burcuna yerleşiyor. Bu ayın sizin açınızdan en güzel haberi. Çünkü Jüpiter bolluk ve bereket gezegenidir. Ve Terazi burcuna yerleştiği andan itibaren bir iş ortaklığı kurmak ya da evlilik kararı almak gibi niyetler içine gireceksiniz. Önünüzde hiçbir engel yok çünkü Jüpiter'in hemen hemen hiçbir olumsuz açısı yok sevgili koçlar. Bu anlamda oldukça verimli bir ay, mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü yakınlarınızın, eşinizin paralarından yararlanabileceksiniz Jüpiter sayesinde. Tabii 9 Eylül'den itibaren ve aynı zamanda yeni bir ortaklık size bereket ve bolluk getirebilecek. 10 Eylül'de hayal kırıklıklarına hazır olmalısınız. Özellikle gizli düşmanlarınızın ve yakınlarınızın sağlığıyla ilgili problemlerin yaratacağı düş kırıklıkları kısmen üzülmenize neden olacak. Bunun için yanıltılma ve kandırılmaya karşı tetikte olmanız gerekiyor. 16 Eylül'de bir ay tutulması gerçekleşiyor. Ne yazık ki yine bir T kare içeriyor ay tutulması. Ancak kişisel gelişim yolunda ve ruh sağlığınızla ilgili kararlarda da bir hayli olumlu etkisi olacak. Ay tutulması Balık burcunun 24 derecesinde gerçekleşiyor ve Mars'la bir kare açı barındırıyor. Aynı zamanda Güneş'le Ay arasında bir karşıt açı da var. Elbette bu dolunayların ve ay tutulmalarının olmazsa olmazı. Ego ile duygular mutlaka çatışacak ve aynı zamanda duygusal olarak bir miktar travma yaratacak. Bunun sonucunda kendinizle ilgili çok önemli ve güzel, anlamlı, geleceğe dönük kararlar alabileceksiniz. Özellikle kişisel gelişim konusunda ve aynı zamanda ruh sağlığınızla ilgili. Meditatif çalışmalar yapıyorsanız bunlarla ilgili çok önemli bir gelişme yaşayabilirsiniz ve kişiliğinizle ilgili önemli bir adım atabilirsiniz. Ay tutulmasının bu anlamda bir yararı olacak. Güneş tutulması 15 gün boyunca sizi etkilerken ay tutulması da gelecek ve önceki bir haftanıza damgasını vuruyor olacak.
Bütün ayı hemen hemen Merkür gerilemesinin etkisinde geçiriyorsunuz sevgili koçlar ve 22 Eylül'de Merkür durağanlaşıyor. Bu önemli ve tehlikeli bir gün. Aynı gün Güneş Terazi burcuna yerleşecek. Hem iş alanınızla ilgili, iş arkadaşlarınızla ilgili çeşitli hatalara açık olacaksınız ve başınıza çeşitli travmatik olaylar gelecek. Hem de aynı zamanda Güneş'in Terazi burcuna yerleşmesiyle yönünüzü bir miktar işe değil ortaklıklara ve evliliğe çeviriyor olacaksınız. Her iki olay da sizi etkileyecek. Biri olumlu, biri olumsuz. Dilerseniz olumluya daha fazla zaman ve enerji ayırabilirsiniz. 26 Eylül'de Plüto nihayet durağanlaşıyor. Bir süredir geri gidiyordu. Oğlak Burcu'nda durağanlaştığı gün 3 gün boyunca baskısını artıracak. Yöneticilerinizin baskısı ensenizde olacak ama 3 günden sonra aradığınız disiplini de sağlayacaksınız. Yöneticilerinizin desteğini de alıyor olacaksınız sevgili koçlar. 27 Eylül'de Mars neredeyse 2 yıl sonra Oğlak Burcu'na yerleşecek. Oğlak Burcu sizin kariyer alanınız. Plüton'un ileri hareketiyle birlikte Mars'ın da Oğlak Burcu'na geçişiyle birlikte tamamen kariyerinize kanalize olacaksınız. Artık iş, ortaklık ve kariyerle ilişkili bütün gelişmeleri hızlandıracaksınız gibi görünüyor. Eylül dikkatli olunması gereken bir ay. Aynı zamanda iyi değerlendirirseniz verimli de bir ay. İyi değerlendirmenizi dilerim. Şimdilik hoşça kalın.